Değerli arkadaşlar, ilk D U S başladığından beri en iyiyi sunan, daima gelişen ve bunu başarılarıyla da sürekli ispat eden DUSDATA, iki ve üçüncü sınıflara dört dörtlük bir kampanyayla merhaba diyor. Tam dört yıl boyunca platformda sunacağımız tek bir paket. Sözümüz önce ders ve stajlarınızda, sonra D U S'ta hiçbir şey eksik kalmayacak. Her şey dört dörtlük ve tam ihtiyacınıza uygun olacak. Gelin önce dört yıla bakalım. Dönem iki ve üç. Ders ve stajlarınıza desteklerimizle fizyopatolojiyi, mekanizmaları ve mesleğimizin teorik altyapısını öğrenme dönemi. Sınıf ortamı canlılığında tekrarlarla ve sorularla pekiştirerek yaptığımız muhteşem dersler. Her ders için analizlerle anlattığımız soru çözüm videoları. Hepsi sınırsız olarak yedi yirmi dört online bilgisayarınızda, yanı başınızda. Ve bu online destekler tam dört yıl sizinle olacak. Ders ve stajlarınızda hiçbir şey eksik kalmayacak, kalmamalı. Çünkü size can emanet edilecek. Mesele sınıf geçmekten çok daha öte, çok daha önemli. Dönem dört. Bizim için D U S hazırlığının temel yılı. Tüm D U S soruları dahil muhteşem bir kaynaklar bütünü ve devasa bir soru bankası. Ve şampiyonların ders notu. Her sene içerik olarak gelişen, görsel şölen sunan, her türlü soruya referans veren kullanıcı dostu notlar. Ana kaynak bu olacak. Üç büyük ilde veya değil. Fakülte derecesi veya değil. İlk yüze ortalama seksen kişi sokan hem de sürekli çıkaran hoca kadrosu. Şiir gibi ders anlatan, öğreten, motive eden ve soru yaptıran. Erzurum'dan, Adana'dan, Bolu'dan derece çıkaran muhteşem bir takım oyunu göreceksiniz. Üçüncüsü, harika bir disiplin ve uygulanabilir bir çalışma programı. Yani dördüncü sınıfta bir yılda tam bir tur canlı D U S dersiyle sizinle olacağız. Dönem beşe gelince, dönem beş tekrarlar ve kamp yılı. Aynı dersleri bir kez daha canlı sınıfımızda tekrar dinleyeceksiniz ve D U S öncesi öğrenci kursiyerlerimiz için özel olarak hazırladığımız on dört günlük maksimum D U S kampını sunacağız.
Gelelim platforma. Birincisi sınıflarda canlı dersler. Muhteşem hocalardan, muhteşem bir disiplinle ve çok güzel bir rekabet ortamında. Uzaktan online hayal satmak yerine yer açmak, en kaliteli hocaları getirmek ve canlı kurs yapmak hem disiplini sağlayacaktır hem de size olan saygımızı gösterir. İkincisi DUSDATA cep portalı. Artık cepte boşa vakit harcamak yok, olmamalı. En küçük bir fırsatta bile cepten maksimum destek. Boş ve göstermelik değil. Cep uygulamamızda büyük çoğunluğu açıklamalı tam yirmi üç bin dokuz yüz seksen dokuz soru, on beş bin sekiz yüz dokuz spot ve iki yüz elli yedi saatlik video emrinizde. Uygulamayı indirin, demoya git versiyonundan detayları kendi gözlerinizle görün. D U S artık cepte. Üçüncüsü, devasa online eğitim portalından da size ulaşacağız. Tam dört yıl, her daim yedi yirmi dört bilgisayarınızda yanı başınızdayız. Tam dokuz ayrı modül sizi bekliyor. Temel ve klinik konu anlatımlarından orijinal D U S ve T U S'un temel bilimleri soru çözüm videolarına, entegre derslerden branş branş binlerce güncel soru çözüm videosuna, komple bir tıp dil eğitimine, en ufak bir yeniliği dönem ortasında bile olsa video ile anlattığımız update videolara kadar muhteşem bir online eğitim portalı. Ve bu portal sizin için her daim geliştiriliyor. Bu videoda kısaca anlatabildik. Web sitemizdeki DUSDATA'yı daha yakından tanıyın bölümüne lütfen gidin ve detay videolarımızı seyredin. Dönem iki üçlere olan özel broşürümüzü indirin ve inceleyin. Çünkü kalite ve başarının ipuçları detaylarda saklıdır. Tabii ki WhatsApp'tan telefona, her türlü yolla şubelerimize ulaşın veya bir sıcak çayımızı içmeye buyurun. Bizi bizden dinlemeniz için bekliyoruz. İster peşin, ister farklı taksitler ödeme seçenekleriyle yanınızda olacağız. Bilmelisiniz ki sizi yukarıya taşıyacak üç unsur doğru ve kaliteli bir kurumda olmanız, güvende hissetmenizdir. Bu seçim için tek hakkınız var. Günün birinde geriye dönüp keşke demeyin. Çünkü doğru yerde olunca arkanıza dönüp bakmayacaksınız ve patinaj çekmeyeceksiniz.
İspatsız iddia etmek, yüksek sesle konuşmak, boşa sallamak kolaydır. İftira atmak, yalan yanlış konuşmak, kara propaganda yapmak ise çaresizlik ve ayıp göstergesidir. Asıl olan kanıta dayalı başarı ve bunu ispat etmektir. Çünkü ayinesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Bizim ispatımız mı? Başarılarımız. TUS'tan DUS'a, YUDUS'a, tüm yurttaki il birincilerimizden fakülte derecesi olmayanlara yaptırdığımız derecelere, şampiyonların notundan referanslarımıza ve rekor puanlara kadar. Bizim ruhumuzda her yıl daima başarı var. Unutmayın, başarı kalitede, kalite ise detaylarda saklıdır. Ve hiçbir başarı asla tesadüf değildir.